Sessiz, sakin, bir o kadar da huzurlu bir yerdeyiz bugün. Sizlere böyle bir giriş yapmak istedim. Çünkü buradaki huzuru gerçekten anlamanızı istiyorum. Bugün neredeyiz? Bugün Kuşadası Soğucak'tayız ve muhteşem bir çiftlik evindeyiz. Ev Avcısı Gayrimenkul'den Gülgün İşler ben. Daha önce de tanıtmıştık burayı. Bu sefer de sizlere ben anlatmaya çalışacağım. Bir de benim gözümden bakacağız bu çiftlik evine. 22,5 dönüm arazi içerisinde kocaman bir evden bahsediyorum. Kocaman bir çiftlik evi. İster çiftlik evi deyin, ister bir villa deyin, isterseniz de bir malikane deyin. Aslında bütün bu hisleri size yaşatan bir evdeyiz. Şu anda havuz başındayız. Sakin, sessiz, kuş cıvıltılarını hepiniz duyuyorsunuz. Dinlenmek için muhteşem bir yer. Dört mevsimi geçirebileceğiniz, huzurla yaşayabileceğiniz, tatilinizi yapabileceğiniz muhteşem bir yerdeyiz dediğim gibi. Evet, havuz başından başlamış olduğumuz çekimimize evimizin girişinden devam edelim ve evimizin tanıtımına geçelim. Arkamda görmüş olduğunuz bu güzel çiftlik evinin sunumuna başlıyoruz şu anda. Dediğim gibi 22,5 dönüm arazinin içerisindeyiz şu anda. Her bir noktasına varana kadar size anlatmaya çalışacağım ama bu gerçekten çok zor. Bunu öncelikle söylüyorum. Unuttuğum şeyler olabilir. Açıklamalar kısmına da hepsini yazmaya çalışacağız ayrıntılarıyla. Evet, çiftlik evimize ana kapıdan girişimizi yaptıktan sonra güvenlikli, kendi otomatik açılıp kapanılan güvenlikli bir giriş kapımız mevcut. Oradan girişimizi yaptıktan sonra arazimizin içerisinden devam ediyoruz ve evimizin önüne kadar aracımızla ulaşıyoruz. Birazdan orayı da göstereceğiz. Yaklaşık 3 otoparklık, daha fazla da koyabilirsiniz tabii. 3 araçlık otoparkımız mevcut burada. Evet, arazimize girişte sağ tarafımızda özellikle meyve ağaçlarımız var, üzüm bağlarımız var. Hangi meyveler var derseniz inanın yok yok burada. Hani erik, şeftali, vişne, kayısı, hünnap, yok yok 40 tane meyve ağacımız var. Ve yaklaşık 700 tane zeytin ağacımız var. Oldukça geniş bir arazi içerisindeyiz ve oldukça bakımlı. Bunu da söylemek istiyorum. Çok büyük titizlikle bakılıyor, bakımlarına devam ediliyor. Girişimizi yaptıktan sonra evimize çıkmadan önce burada 2+1 bir müştemilat evimiz var. Bu müştemilatta buranın bakımlarını yapan ailemiz kalıyor ve bu büyük arazinin tüm bakımlarını onlar yapıyorlar. Ellerine sağlık diyoruz. Gerçekten çok çok zor bir iş. Evet, evimizin girişine doğru devam ediyoruz. Birazdan evin içinden de söyleyeceğiz ama ilk giriş katında salon, mutfağımız ve bir odamız var ve terasımız var. Alt katta da yine 3 tane odamız, çamaşır odamız var. Buradan odalardan da bahçelere çıkışlarımız var. Evet, yol boyunca da kalem selvilerimiz ve peyzajımız oldukça güzel. Doğanın içindesiniz. Peyzaj muhteşem, havası muhteşem. Bunları buraya geldiğinizde çok daha net göreceksiniz, emin olun. Biraz önce de söylediğim gibi bu alana geldik. Evimizin giriş alanındayız. Dediğim gibi 3 araçlık üstü kapalı bir otopark alanımız mevcut. Ama dilerseniz tabii ki de burada alanlarımız yine gayet yeterli. Havuz girişimiz buradan da var. Evin içinden, verandadan da çıkabiliriz. Evet, burada bir tacımız var ve çok güzel melisayla sarılmış. 2 tane kalem selvimiz var. Duvarda begonvilimiz var. Peyzaj gerçekten çok güzel, sade ve güzel, huzur veriyor insana. Evet, dilerseniz şimdi evimize geçelim. Ve evet, şu anda evimize giriş yapıyoruz. Evimizin girişinde kapının önünde burada cam bir alan oluşturulmuş. Camla kapatılmış. İyi de olmuş. Yani eve giriş çıkışta bu alanların olması bizim için kurtarıcı oluyor gerçekten. Oturup en azından rahatlıkla ayakkabılarınızı giyebilirsiniz. Bir karşılama alanı diyebiliriz buraya. Evet, bu güzel kapıdan içeriye şu anda girişimizi yapıyoruz. Evet, evimize girişimizi yaptık. Çok güzel bir vestiyer alanı bizi karşılıyor. Burada elimizdekileri koyabileceğimiz, asabileceğimiz, ayakkabılarımızı koyabileceğimiz bir vestiyer alanımız var. Evet, kapımızı kapatıyorum. Dresuarımıza böyle elimizdekileri de bırakıyoruz. Evet, evimize geldik ve ilk girişte gerçekten bu ev beni çok etkilemişti. Sizleri de çok etkileyeceğini düşünüyorum. Evin her köşesinde ayrı bir duygu yaşıyorsunuz işin açıkçası. Bu ev dekore edilmiş bir ev. Şu anda eşyaları var ve hepsini bu haliyle satışa çıkardık. Tabii ki de size uymayan şeyler olabilir. Bunları da kendinize göre değiştirebilirsiniz. Evet, duvarda çok güzel tablolarımız var.
Salona girdiğimiz zaman koskocaman bir alan bizi karşılıyor. Yüksek bir tavan, ahşap kirişler yapılmış. Bu da daha ferah ve geniş bir alan olduğunu, yani olduğu hissini veriyor bize. Mobilyaların hepsi özenle seçilmiş tek tek. Yani gerçekten bunları bir araya getirmek hiç kolay değil. Oyma, ahşap, masif hepsi bir arada. Salona girdiğimiz zaman oturma grubumuza geliyoruz ve burası o kadar ferah ki 3 tane cephesi var. Yani 3 cepheyi de görüyor. Bir cephemiz havuza bakıyor, bir cephemiz Soğucak'ın çok güzel dağlarına ve doğa manzarasına sahip ve bir tarafımız da aynı zamanda deniz manzarasına sahip. Yani doğanın, deniz manzarasının her türlü şeyi bulabileceğiniz bir yerdeyiz. Evet, kışın da çok zevkli burası. Şöminenizi yakıp bu salonda çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Çok güzel anlar yaşayabilirsiniz. Ve mutfağa doğru devam ediyorum. Burada da özellikle çok geniş bir koridor alanımız var. Burası odalara doğru devam ediyor. Bu tarafta da mutfağımız ve benim en sevdiğim bölüm diyebilirim. Çünkü böyle manzaralı bir mutfakta yemek yapmak, iş yapmak, yemek yemek gerçekten çok keyifli. Evet, country tarzında yapılmış bir mutfak. Burada lavabomuzun önünde de deniz manzarasını aynı zamanda görüyoruz. Camımızı bu şekilde açtığımızda manzaraya karşı şu güzel deniz manzarasında işimizi yapabiliriz ve müthiş temiz bir hava geliyor bu arada. Çok güzel bir serinliği var. Soğucak'ta havasıyla ünlüdür zaten. Oksijen miktarı bol. Evet, burada rustik dokunuşlar var. Ankastre ürünlerde özellikle rustik ürünler kullanılmış. Gayet uyumlu olmuş. Yerler, taşlar, döşemeler dediğimiz gibi tamamen country tarzını yansıtıyor diyebiliriz. Evet, buradan verandamıza doğru çıkış yapıyorum. İsterseniz salon tarafından da açabilirsiniz verandayı ya da buradan da giriş çıkış yapabilirsiniz. Burada da yine 8 kişilik geniş bir masamız var. Burada da yemeklerinizi yiyip keyfinizi yapabilirsiniz manzaraya karşı. Burası ahşap pergole var ve tamamen cam balkonla, camla dönülmüş. Tabii ki de isterseniz bu camlar kenarlara toplanılıyor ve tamamen de açabiliyorsunuz. Burada da yine bir oturma alanımız, oturma grubumuz var. Buradan yine havuz başına çıkışımızı yapabiliriz. Evet, yine havuz başına geldik. Biraz önce havuz başımızı göstermiştik. Burada keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Buradan ön taraftaki verandaya çıkıyorum. Burası da çok keyifli. Yani evin her köşesinde değişik bir alan oluşturabilirsiniz. Kendinize keyif yapabileceğiniz alanlar oluşturabilirsiniz. Yani canınız sıkıldı, gelin şurada oturun. Bir kahvenizi elinize alın, için ve manzaraya karşı kendinizi bulacağınızı düşünüyorum. Evet, başlangıçta da söylemiştik. Şöyle aşağıya inip şuradan tekrar size araziyi göstermek istiyorum. Bakın, müthiş bir hava var, müthiş bir esintisi var. Bunu hissettiğinizi düşünüyorum şu anda.
Yani gerçekten nefes aldığınızı hissediyorsunuz burada bu havada. Denizin esintisi ve çam ağaçlarının esintisiyle muhteşem bir havadayız. Evet, şimdi buradan evimize doğru devam edelim. Evet, verandadan giriş yapıyorum yine. Mutfak kısmımızdan sonra odalarımız arka tarafta ayrılmış durumda. Bu katta sadece bir tane odamız, ebeveyn odamız, ana yatak odamız bu katta. Evet, burada ortak bir tuvaletimiz var. Misafir tuvaleti de diyebilirsiniz. Çünkü odanın içinde ayrı tuvaletimiz olacak. Burada ebeveyn odamıza giriş yaptık ve çok güzel dekore edilmiş bir odadayız şu anda. Burası ilk giriş bölümünde giyinme soyunma bölümü olarak ayrılmış. Burada çekmecelerle bir orta bölüm oluşturulmuş. Çok da güzel olmuş. Yatak başı olmuş aynı zamanda bu ve kullanışlı hale getirilmiş. Dolaplarımızda haziranlı doğal hasır kullanılmış. Bu arada evdeki bütün mobilyalarımız doğal ahşap masif mobilyalar. Hiç farklı bir malzeme bulamazsınız. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Hepsi özenle seçilmiş. Evet, odamızda devam ediyoruz. Biraz önce gösterdiğim bölüm çekmeceli bölümün ön tarafı yatak başımız oldu bizim aynı zamanda. Bu arada oda ne kadar aydınlık ve ferah size anlatamam. 1, 2, 3, 4. 4 tane camımız var. Her yerden hava alıyor, her yerden ışık alıyor. Tabii karanlıktan da hoşlanırsanız burada özel perdelerimiz de var. Kapattığınız zaman da bu ışığı kesmiş oluyorsunuz. Ama sabah uyandığınızda hem doğa manzarasını hem de deniz manzarasını yine bir arada görüyor olacaksınız. Evet, şimdi odamızın banyosuna geldik. Burada da geniş bir duşakabinimiz, banyomuz ve Hilton lavabomuz mevcut. Gayet geniş, ferah bir banyodan bahsediyorum. Bu arada kapının arkasında da bir dolabımız var. Oldukça fazla depolama alanına sahip bu oda. Evet, şimdi bu odamızdan çıkıyoruz ve aşağıya diğer odalarımızın olduğu bölüme doğru iniyoruz. Evet, aşağıya doğru indik. Burada da böyle hafif bir serinlik geliyor. Aşağı katlar daha serin olur ya hep. Böyle güzel bir serinlik geldi. Rahat uyuyabileceğiniz serin bir alandayız. Evet, önce ne tarafa gideyim diye karar veremedim ama önce bu yine ana yatak odasından başlamak istiyorum. Yukarıdaki odayla hemen hemen benzer bir oda diyebilirim ama metrekare olarak burası bir tık daha küçük. Renkler, tonlar o kadar sakin, huzur verici ki. Mobilyalarda da renk seçimleri, işte perdelerde ve odalardaki renk seçimleri de sıcak ve buna yakın tonlar seçilmiş ve oldukça güzel gerçekten. Özellikle şu yeşil tonları benim çok hoşuma gitti. Dolaplar ve mobilyaları söylemeden geçemeyeceğim. Çok övmek istemiyorum, çok mobilya anlatmak istemiyorum size ama bunlar sizin de ilginizi çekecektir diye düşünüyorum. Gerçek el oyması mobilyalardan bahsediyorum. Evet, yatağımız burada konumlandırılmış. İki tane komodinimiz var. Başucumuzda klimamız takılı. Buradan Şöyle dolaşmak istiyorum. Buradan bahçeye çıkışınız var. Yani şu perdeleri açtınız, sabah böyle bir manzarada uyandınız. Gerçekten muhteşem. Yani bu anlatılmaz ve yaşanır denilir ya, gerçekten o noktadayız. Açtınız, çok güzel bir serinliğiniz geldi. Ben hemen çıkmak istiyorum bahçeye ama evet, sabah uyandınız. Şu anda da benim yapasım geldi aslında, çıplak ayaklarla, yani terlik bile giymeden geldiniz ve bu çimlere bastınız. Bütün gerçekten kötü enerjinizi boşalttınız ve attınız. Tüm stresinizi daha sabah bıraktınız. Evet, bahçeye çıktık. Bu odanın kullanım alanı bahçede oldukça geniş. Diğer odalardan da çıkış yapabiliyoruz buraya. Yani her odanın önüne kendinize göre böyle küçük kahve köşeleri oluşturup koltuğunuzu, fiskosunuzu koyabilirsiniz ve elinize de kahvenizi alıp bu manzaraya karşı sabah kahvenizi içebilirsiniz. Odamız çok geniş diye söylemiştim zaten. Şu güzelliği var. Ev biraz kalabalıksa, kendinize özel bir alan istiyorsanız ya da misafirseniz burada kendinize ait zaman geçirme olasılığınız var. Bir tane koltuğumuz var, işte sehpanız var. Buraya televizyon koyabilirsiniz ve kendi dinlenme köşenizi oluşturabilirsiniz. Hiç yukarı çıkmadan burada dinlenip çayınızı kahvenizi içip bütün gün dinlenebilirsiniz. Evet, şimdi geldik banyosuna. Bu odanın içinde de aynı yukarıdaki gibi banyomuz var. Yukarısı kadar geniş değil ama yine duşakabinimiz, Hilton banyomuz ve tuvaletimiz mevcut. Gayet yeterli. Evet, şimdi diğer odalara doğru geçiyorum. Evet, geldik bu odamıza. Bu oda da o kadar sevimli ve güzel ki şu yataklara bayıldım zaten. El oyması, dolabımız yine burada da var. Değişik. Her odada farklı bir konsept kullanılmış, farklı bir renk tonu kullanılmış ve hepsinde farklı bir duygu uyandırıyor. Biraz önce de gösterdiğimiz gibi buradan da yine bahçeye çıkışımız var. Bu odadan da bahçeye çıkış yapabilirsiniz, çim alana. Evet, şimdi diğer odamıza doğru devam ediyorum. Bu odaya da geldiğimiz zaman yine çok uyumlu, yatak örtüsüne varana kadar her şey çok uyumlu dekore edilmiş gerçekten. Perdelerimiz, buradan bahçeye çıkışımız, yine çim alana çıkışımız ve deniz manzaramız yine yataktan kalktığınız gibi sizi karşılıyor. Ve şimdi de 3 odamızdan sonra aşağı katta bir tane daha çamaşır odamız var. Evet, bizim bayanların en sevdiği oda. Bir taraftan da sevmediği diyebiliriz. <laughs> Evet, burada çamaşır makinemiz, kurutma makinemiz, yine bir tane de ortak banyomuz var burada. Banyo olarak da kullanabiliyorsunuz. Çamaşır ve kurutma odası diyebiliriz buraya. Evet, alt katı da bitirdik. Daha doğrusu şurayı da göstereyim. Burada da küçük bir depolama alanı var merdiven altında. Ve aşağı katımızda da toplamda 3 oda, bir odamızda ebeveyn banyosu mevcut. 2 odamız daha var ve bir ortak banyo, çamaşır ve kurutma odamız var. Evet. Şimdi yukarıya doğru çıkalım ve kapanışımızı yapalım.
Evet, evimizi gezdik, dolaştık, gördük. Elimden geldiğince sizlere bu güzel evi anlatmaya çalıştım. Birçok şeyi anlatmak çok mümkün değil gerçekten. Bunları gelip görmeniz lazım. Bunun için diyorum ki bizden randevu talep edin ve bu eve böyle 1-2 saatinizi ayırmanız lazım. Hep birlikte bir gezip dolaşıp burayı görmeniz lazım diyorum. Söyleyemediğimiz veya unuttuğumuz birçok şey olduğunu düşünüyorum. Sığdıramayız çünkü bu programa. Teknik detayları, özellikleri vesaire hepsini açıklamalar bölümüne bırakıyor olacağız. Ayrıntılı olarak oradan da bakabilirsiniz. Dilerseniz de ayrıntılı bilgi için telefon numaramı bırakıyorum. Beni hemen arayabilirsiniz ve bunları size telefonda da anlatabilirim seve seve. Bizi sosyal medyadan, Instagram'dan, Facebook'tan, YouTube'dan, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Me so, love me so. Just stay one more minute. Just stay. Just stay, stay, stay one more.